Selamlar herkese, nasılsınız? Bu videomda sizlere 2024 yılında okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim. 29 tane kitap göstereceğim. Şöyle bir kule var yanımda. Bunları ben genelde böyle son alışverişimden aldığım kitaplardan seçtim. Aslında kitaplığımda böyle uzun zamandır beklettiğim kitap fazla yoktu. Son zamanlarda birazcık böyle motivasyonum düşmüştü. O yüzden daha böyle kolay okuyabileceğim ve sevebileceğim kitaplardan seçmeye çalıştım. Belki işlerinde sizin de okuduklarınız ya da tavsiye ettikleriniz varsa bana önerebilirsiniz. Eğer okuduklarınız varsa işlerinde. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyorum. Hangi kitapları seçtiğimden hemen bahsedeceğim sizlere. İlk olarak Russell Kask'ın üçlü seri olan kitaplarını seçtim ben okuma planım için. Çerçeveyi aslında okuyorum şu anda. Aralık ayında okumaya başlamıştım. Diğer kitaplarını da 2024 yılında okumayı planlıyorum. Bir diğeri Geçiş ve bir diğeri de Övgü diye devam ediyor. Bu üçlü kitabı okumayı planlıyorum. Zaten dediğim gibi çerçeveye başlamıştım. Bir diğer kitabı da yazarın Diğer Ev. Bu Diğer Ev'de yazarın yeni çıkan kitabıydı. Bunu da merak ettiğim için okuma planıma ekledim. Dediğim gibi bu yazarın bu kitaplarını 2024 yılında hepsini okumayı planlıyorum. Bir diğer okumayı planladığım yazar ise Magda Szabó. Magda Szabó biliyorsunuz Macar bir yazar. Yazardan ben daha önce Katalin Sokağı'nı ve Kapı kitaplarını okuyup çok beğenmiştim. İza'nın şarkısını okumadım. O da yine çok sevilen kitaplardan bir tanesi ama onu okumadım. Bu kitapları da bana hediye gelmişti. Yavru Ceylan isimli bu kitabı var. Bir de Abigail kitapları var. Abigail'de yeni çıkan kitabıydı yazarım ve merak ettiğim bir kitabıydı. O yüzden bunu da 2024 yılında okumayı planlıyorum. Yavru Ceylan'ı da çok merak ediyorum. Bu ikisini merak ediyorum. Yani 2024 yılında okuyacağım kitaplar olacak ikisi de ki Macar yazarların kitapları genelde güzel oluyor. Özellikle Magda Szabó da çok sevdiğim bir yazar. Aslında bu kitaplarını çok merak ettiğim için listeme aldım. Bir diğer kitaplarını merak ettiğim yine Macar bir yazar Sándor Márai. İlk olarak Buda'da Bir Boşanma isimli kitabı var bende. Diğeri de Esther'in Mirası. Yine son zamanlarda çok fazla gördüğüm ve duyduğum yazarlardan bir tanesiydi Sándor Márai de. Özellikle bu kitabını çok merak ediyorum. Buda'da Bir Boşanma isimli kitabını, daha sonra da Esther'in Mirası kitabını çok merak ediyorum. O yüzden bunları da listeme ekledim. İnşallah ben de severim.
Bir diğer merak ettiğim kitap da Fasulye Ayıklama Sanatı Üzerine Bir Tez isimli bu kitaptı. Yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Şöyle şu kalınlıkta bir kitap. Birazcık gözümü korkutuyor açıkçası ama böyle okuyanlar çok sevdiğini söylemişti. O yüzden ben de merak edince listeme ekledim. İnşallah ben de severim. Bakalım, yazarın diğer kitaplarını da duydum aslında. Onları da eğer bu kitabını seversem yazarın diğer kitaplarını da almayı planlıyorum. Bakalım İnşallah ben de severim. Yani herkes gibi, herkes çok beğendiğini söylemişti çünkü. Ben de inşallah severim. Şimdi seçtiğim kitapların bir kısmı biraz daha böyle klasik tarzda kitaplar aslında ve benim sevdiğim, okuduğum ve sevdiğim yazarların kitapları. Son böyle alışverişimden aldığım kitaplarda biliyorsunuz Annie Ernaux'un Bir Kadın isimli bu kitabı, bir de Olay isimli kitabı. Bu iki kitabını almıştım. Çok merak ediyorum. En son ben yazardan Yalın Tutku'yu okuyup çok beğenmiştim. Öncesinde Babamın Yeri ve Seneler kitabını da okumuştum. Onları da çok beğenmiştim ama benim için en güzel kitabı şu ana kadar okuduğum Yalın Tutku'ydu. Bayıldım yani o kitaba. Ve bu iki kitabını da almak istedim. Bunlar da yine böyle ince kitaplar görüyorsunuz. Bir solukta okunabilecek kitaplar ve güzel olduklarını düşünüyorum. Dediğim gibi bu iki kitabı da 2024 yılında okumayı planlıyorum. O yüzden listeme ekledim. Annie Ernaux biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülünü almıştı. Seneler kitabı birazcık okunması zor bir kitaptı aslında. Hani güzel bir kitaptı ama yazım şekli çok farklıydı. Babamın Yeri birazcık daha kolay bir kitaptı. Eğer okumayı planlıyorsunuz, bu yazara başlamayı planlıyorsanız bence Yalın Tutku'yla başlayabilirsiniz ya da Babamın Yeri kitabıyla başlayabilirsiniz. Ama bence Seneler kitabıyla başlamayın ilk olarak. Çünkü o kitap birazcık kafa karıştırıyor. Bence güzel bir kitap ama birazcık dediğim gibi kafa karıştırıyor. O yüzden diğer kitaplarıyla başlayabilirsiniz. Ben de bu iki kitabını aldım. Dediğim gibi bunları 2024 yılında okumayı planlıyorum. Bakalım inşallah bunları da severim. Bir diğer severek okuduğum yazar da Kawabata. Kawabata'nın Kiraz Çiçekleri isimli kitabını okumuştum ben ve çok beğenmiştim. Daha sonra Go Ustası kitabını aldım. Şöyle göstereyim. Go Ustası kitabını aldım. En sonunda Karlar Ülkesi'ni almıştım. İkisini de çok merak ediyorum aslında ama Karlar Ülkesi'ni bir tık daha çok merak ediyorum. Go Ustası da yazarın son çıkan kitaplarından bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Dağın Sesi diye bir kitabı çıktı. Kitaplarının basımı bir ara yoktu. Yani basılmıyordu. Basmaları çok iyi oldu aslında. Çok güzel kitapları var yazarın ki ben Kiraz Çiçekleri'ni çok beğenmiştim. Sonu çok şaşırtıcı bir kitaptı. Mutlaka tavsiye ederim onu da. Bu kitaplarını da dediğim gibi çok merak ediyorum. İlk olarak Karlar Ülkesi'ni okurum büyük ihtimalle. Daha sonra da Go Ustası'nı okurum. Ama yazarın bende olmayan ve okumadığım kitapları da var. Mesela Dağın Sesi'ni almadım. Onu da alıp okumayı planlıyorum ileriki günlerde. Muhtemelen bunları okuduktan sonra o kitabını da alırım diye düşünüyorum.
Yine bir diğer sevdiğim yazar da benim Pavese. Pavese İtalyan bir yazardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben daha önce yazardan Yalnız Kadınlar Arasında isimli kitabını okumuştum. Sadece o kitabını okumuştum. Aslında yazarın birçok kitabı var. Çok fazla kitabı var yazarın aslında ama ben sadece Yalnız Kadınlar Arasında kitabını okumuştum. Büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde yine kitaplarını kitaplığıma ekleyeceğim yazarlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Senin Köylerin var elimde, kitaplığımda şu anda, yani bu da yine bana hediye gelmişti. Buna devam ederim büyük ihtimalle. Bunlar da Can Yayınlarından çıktıkları için birazcık daha böyle klasik kitaplara kaçıyor ve Pavese de yine dediğim gibi çok okunan yazarlardan bir tanesi. Sevilen yazarlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Merak ediyorum. O yüzden bu kitabını da 2024 listeme ekledim. Sizin yazardan okuduğunuz kitaplar var mı? Varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir diğer seçtiğim kitap da Milan Kundera. Milan Kundera'nın da Kimlik kitabı vardı elimde. Aslında bu yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım. İlk kez tanışacağım yazarla. Yani bu kitabıyla tanışmam ne kadar doğru bilmiyorum. Hani bilemiyorum yani ama bu kitabı var elimde. Bununla başlarım büyük ihtimalle. Diğer kitaplarını da sırayla alıp okurum diye düşünüyorum ki merak ettiğim yazardan bir tanesi ve sevebileceğimi düşünüyorum. Büyük ihtimalle bana hitap edecektir. Çünkü bir dili fazla olan yazarlara daha fazla ilgi duyuyorum. Yani böyle edebi açıdan kitapları olan yazarları daha çok seviyorum ben. O yüzden bunu da merak ediyorum. Bakalım inşallah severim. Şimdi yine böyle benim en son alışverişlerimden aldığım ve listeme eklediğim kitaplar var sırada. Alexander Stroet'in Sakar isimli kitabı var. Metis Yayınlarından son zamanlarda çok güzel kitaplar çıkıyor gerçekten. Çok sıkı takip ediyorum Metis Yayınları'nı. Çok güzel kitaplar çıkartıyorlar. Metis Yayınlarından da daha önce Mutlu Moskova'yı okumuştum. Bir de neyi okumuştum ya? Mutlu Moskova'yı okumuştum. O da çok güzel bir kitaptı. Daha sonra daha okumuştum ama şu an aklıma gelmiyor. O kitap da çok güzeldi. Bu kitabı da çok merak ettiğim için aldım, Sakar kitabını. Bir diğer yine Metis Yayınlarından kitaplığıma eklediğim Evlerden Uzak kitabı Marilynne Robinson. Bu da son zamanlarda çok sık rastladığım kitaplardan bir tanesi. Büyük ihtimalle 2024 yılında ilk okuyacağım kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum bu kitabında. Bir diğer aldığım kitapta Aldanış Adası. Yine çok merak ettiğim kitaplardan Notos kitaptan çıkıyor. Bu kalınlıkta bir kitap ama kolay okunduğunu düşünüyorum. Puntoları da çok büyük zaten. Yine 2024 yılında okuyacağım ve listeme eklediğim kitaplardan bir tanesi. İnşallah severim. Aslında benim böyle görünce ilgimi çekti. Çok fazla okuyan görmedim. Bir iki kişi de falan gördüm ama yine de merak ettiğim için aldım.
Bu arada bu kitapların konularından böyle kısaca bahsediyorum ben daha sonra. İşte ay içerisinde hangi kitapları seçtiysem okumak için ilk olarak onları ay içerisinde okuma planları da yapıyorum. İşte Ocak ayında okuyacağım kitaplar, Şubat ayında okuyacağım kitaplar diye listeler yapıyorum ve bu listelerde zaten kitapların konularından kısaca bahsediyorum. Daha sonra okuduktan sonra detaylı yorum da yapıyorum. O yüzden burada çok fazla kitapların konularından bahsetmiyorum. Sadece hangi yazarları seviyorum, işte hangilerini tavsiye ediyorum, hangi kitaplarını okudum bunları söyleyip geçeceğim ve hangi kitapları okumak istediğimden bahsedip geçeceğim. Dişi Aslan'ın İtirafı isimli kitabı almıştım ben. En son kitaplığıma eklemiştim. Yine bunu da 2024 listeme ekledim. Aslında Aralık ayında okuyacaktım ama maalesef zaman kalmadı. Yani o kadar birkaç tane daha kitap okuyorum şu anda. O yüzden buna pek zaman yetmeyecek gibi gözüküyor. O yüzden 2024 yılında okuyacağım. Çınar Yayınlarından çıkıyor. Bu arada bir diğer merak ettiğim kitap da Çin Edebiyatı'nda sanırım bu da. Çin Edebiyatı'ndan bir yazarın bir kitabı Kedi Gezegeni. Biliyorsunuz ben kedileri çok seviyorum. O yüzden bu kitabın da hem kapağı hem de ismi ilgimi çekmişti. Bir de ben Instagram üzerinde bir anket yapmıştım en merak ettiğiniz kitaplar diye. O da Kedi Gezegeni'nde çok fazla yazılmıştı aslında. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkıyor bu kitapta. Yine merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. İnşallah ben de severim. Şimdi yine Uzak Doğu Edebiyatı'yla devam edeceğiz. Ben bildiğiniz gibi Uzak Doğu Edebiyatı'ndan kitaplar okumayı çok seviyorum zaten. Çin Edebiyatı olsun, işte Japon Edebiyatı olsun, severek okuyorum yani bu kitapları. O yüzden bunları da listeme eklemiştim. Savrulan Bulutlar isimli bu kitap var. Bu kitabın aynı zamanda filminin de olduğunu duydum. İzlemedim filmini ama kitabı okuduktan sonra filmini de izlemeyi düşünüyorum. İlk olarak kitabını okuyacağım. İnşallah severim diyorum. Bu da ilk defa duyduğum bir yayın evinden çıkmış aslında. Amorf kitaptan çıkmış. İlk defa duyuyorum. Bunu da görünce böyle listeme eklemiştim. Merak etmiştim. Bir diğer seçtiğim kitap da Bekleyiş'ti. Yine bu da Japon edebiyatından bir kitap. Aynı zamanda da ödüllü bir kitapmış. Bunu da bayağı merak ettim. Bekleyiş. Bunu da çok merak ettim. Gerçekten Uzak Doğu dediğim gibi sevdiğim bir edebiyat. O yüzden evet, şimdi geldik böyle son olarak kitaplığımda bazılarını uzun zamandır bekletiyordum. O yüzden artık okumanın zamanı geldi diye düşünüyorum. 2024 listemi hemen ekledim zaten. Bunların çoğu da bana hediye gelmişti açıkçası arkadaşlar. Canavarın Çağrısı, bunun filmi de varmış aynı zamanda. Deli Dolu Yayınlarından çıkıyor.
Bunu da dediğim gibi uzun zamandır kitaplığımda bekletiyordum. Bakalım nasıl bir kitapmış. Severek okuyacağımı düşünüyorum. Deli Dolu Yayınlarından da son olarak Sır diye bir kitap okudum ve mükemmeldi. Çok güzeldi. Tavsiye ederim. Yine Deli Dolu Yayınlarından çıkan merak ettiğim bir yazar var. Dimitris Sotakis. Bu da en son çıkan kitabıydı sanırım. Yarım Kalp ve daha öncesinde çıkan kitapları da var yazarın. Romanyalı'yı Yiyen Yamyam. Bir diğeri Bir Süpermarketin Hikayesi. Bu kitapları da uzun zamandır bekletiyordum. Son olarak Yarım Kalp kitabı vardı zaten. Diğerlerini de merak ediyordum. Bunları da sırayla 2024 yılında okumayı planlıyorum. İlk olarak zaten Yarım Kalp kitabını okumayı planlıyorum. Diğer kitaplarını da sırayla dediğim gibi okurum büyük ihtimalle. Bu kitabını da çok merak ediyorum aslında. Romanyalı'yı Yiyen Yamyam. Çok böyle ilgimi çeken bir yazar aslında son zamanlarda yine Deli Dolu Yayınlarından çıkan. Bunları da 2024 yılı okuma planıma dahil ettim. İnşallah okuyabilirim. Kitaplar da var. Türk yazarlardan özellikle Ayfer Tunç'un merak ettiğim kitapları vardı. Zeynep Kaçar'ın biliyorsunuz yeni kitabı çıktı, biliyorsunuzdur belki. Zeynep Kaçar'ın yine çok böyle sevilen bir kitabı var, Kabuk diye. Bu da benim kitaplığımdaydı aslında. Öyle bunu da okurum diye düşünüyordum. Ama bir türlü fırsatım olmadı. 2023 yılında okuyamadım maalesef. O yüzden dedim ki 2024 yılında okuyayım, hazır yazarın yeni kitabı da çıkmışken belki alıp onu da okurum diye düşündüm. İlk olarak Kabuk kitabını okurum. Büyük ihtimalle diğer kitabını da edinirim. Daha sonra onu da okurum. Belki onu alırım ilk olarak, onu okurum ya da daha sonra bunu okurum, belli olmaz yani ama sizlere göstermek istedim. Yani Türk yazarları da okuyorum tabii ki ama çok az. Yani çok nadir okuyorum Türk yazarları, öyle söyleyeyim. Bir diğer seçmiş olduğum kitapta Doktor Siyamumvara'nın Tilkileri. Aslında Aralık ayı okuma planındaydı bu kitapta benim ama dediğim gibi zaman olmadığı için 2024 yılında okuyacağım. Bu arada Siren Yayınları'ndan da çok güzel kitaplar çıkıyor. Siren Yayınları da çok sık takip ettiğim yayın evlerinden bir tanesi. Sevdiğim kitapları var. Özellikle Miras kitabını çok beğenmiştim. Geçen yıl okuduğum çok güzel bir kitaptı. Onu da tavsiye ederim sizlere. Yine Siren Yayınları'ndan çıkan başka böyle merak ettiğim kitaplar da oldu. Onları da inşallah 2024 yılında alıp kitaplığıma eklerim ve okurum diye düşünüyorum. Elimde bu kitabı var Siren Yayınları'ndan. Doktor Siyam Umar'ın Tilkileri ilgimi çeken bir kitap. Son zamanlarda çok sık rastladığım bir kitaptı. O yüzden onu okuma planıma eklemek istedim ve bir diğer klasik kitapta ve son olarak göstereceğim kitabım Tatar Çölü.
Tatar Çölü'nü bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ya da okumayan belki de yoktur diye düşünüyorum. Çok böyle okunan, sevinen yazarlardan bir tanesi. Ben daha önce Dina Buzatti'den hiçbir kitap okumadım. Ve bunu kendi bir eksiklik olarak görmüyorum tabii ki de ama Dina Buzatti okumam gerektiğini düşünüyorum. Nedense bilmiyorum. Bu kitabı var elimde. Yazarın ilk olarak bu kitabıyla tanışacağım. İnşallah severim. Seversem de zaten diğer kitaplarını da alırım mutlaka. Çünkü Dina Buzatti dediğim gibi artık klasikleşmiş yazarlardan bir tanesi. Herkesin sevdiği yazarlardan bir tanesi ki özellikle bu kitabı da çok önemli aslında Tatar Çölü bildiğim kadarıyla. Çok sevilen kitaplarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İtalyan bir yazarmış. Yazar hakkında da pek bir bilgim yok açıkçası. Sadece çok okunan bir yazar olduğunu biliyorum. Okuduktan sonra inşallah yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Seveceğimi düşünüyorum, bilmiyorum. Öyle bir his var içimde. İnşallah severim. 2024 yılı için yapmış olduğum plan bunlardı arkadaşlar. 29 tane kitap seçtim. 29 tane kitap seçtim. Aslında okumayı planladığım kitaplar daha fazla. Okumayı düşündüğüm ama henüz almadığım kitaplar var. Onları da inşallah 2024 yılında alıp okuma planıma eklerim diye düşünüyorum. Zaten görürsünüz alışverişlerimde de paylaşırım zaten onları bahsederim. Onlardan da bahsederim. Öyle bir plan yaptım. Tabii ki bunların hepsini okuyabilir miyim? Onda kesin bir şey yok ama inşallah 2024 yılı hepimiz için güzel geçer. İnşallah 2024 yılında bol bol kitap okuruz diyorum ve güzel geçer diyorum. Kitaplar hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi, tavsiyelerinizi benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. 2023 yılında okuduğum ve sevdiğim kitapların da bir videosunu çekmeyi planlıyorum. İnşallah vakit bulabilirsem 2023 favoriler videosunu da çekeceğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum.